Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Siz bu videoyu 05.00'da izleyeceksiniz. Yani saat 5'te. Ama ben bunu saat 3'ü 10 geçe çekiyorum. 03 10, 09 010 arasında çekiyorum. Borsa 89 binde. Zaten akşam üzeri öyle kapandı. Dolar 6.41.72, az önce baktım. Doğuda piyasalar açıldı. Uzak doğuda. Canlarım benim. Koronavirüsü merak ediyorsunuz. 59 can kaybı. 2433 vaka. Vaka sayısı hızla artıyor. Ölüm sayısı şimdilik çok da korkulan gibi gitmiyor ama bu henüz şimdilik. Canlarım, kötü haberle başladık be. Evet, kötü haberle başladık ama bu da haber nihayet. Benim komplo teorilerine karşı olduğumu artık hepiniz biliyorsunuz. Komplo teorileri bencil, beceriksiz, başarısız, hırsız politikacıların, politik muktedirlerin daha doğrusu kendi başarısızlıklarını, bencilliklerini, beceriksizliklerini örtmek için yaptıkları eylemlerin üzerine attıkları şaldır. Vallahi biz çok başarılıyız. Biz çok iyiyiz. Biz çalmayız, çırpmayız ama bu dış dünya öyle bir komplo kurdu ki bize tam da yolumuzda giderken birden önümüze engel çıkardılar. Yalan. Dünyanın en büyük politik yalanı. Dünyada komplo diye bir şey yok. Dünyada her şey birbirinin, her gelişim, her buluş, her yenilik birbirinin tetikleyicisidir. Her yeni buluş bir başka yeni buluşu tetikler. Android telefonlar olmasaydı büyük ihtimalle sosyal medya bu kadar, bugünkü kadar güçlü olamayacaktı. Burada duracak mı? Mümkün değil. Daha çok ilerlere gidecek. Hem de çok daha ilerlere gidecek. Canlarım, eğer bir yerde bir politikacının kendi beceriksizliklerini, başarısızlıklarını örtmek için dış güçler yalanına sarıldığını görürseniz bilin ki o politikacı aynı zamanda hırsızdır da. Yani çaldığı minareye kılıf hazırlıyordur. Bunun için işte o komplo teorilerini ortaya atar. Bu Çin var ya, bu Çin Tam Türkiye gelişecek mesela, örnek veriyorum. Türkiye gelişecek ya da Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler patinajı kıracakken yola revan olup süratle ileriye doğru gelişmiş ülkeler sınıfına doğru gidecekken ortaya bir tane virüs attı. Olmadı mı? Beğenmediniz mi? O zaman Amerika'yı suçlarız. Amerika atmıştır virüsü. Oysa bütün dünya, aklı başında vicdan sahibi bütün dünya insanlığı biliyor ki bu tür virüsler laboratuvarlarda üretilemiyor. Laboratuvarda üretilebiliyorsa laboratuvarda da ilacı hemen şırak diye bulunur. Bu kadar basittir bu iş. Canlarım benim, bu kadar kolaydır bu iş. Peki ne var komplo teorisi yoksa? Şu var. Eskiler derlerdi ki çeşme akıyorken küpünü doldur. Değil mi canlarım benim? Evet, o çeşme bir gün kesilir çünkü. İşte gelişmiş devletler çeşme akarken küpünü dolduran devletlerdir. Yani bir gelişim, bir bela, bir felaket, bir savaş, bir salgın hastalık ortaya çıktığında, bir ekonomik kriz ortaya çıktığında hemen ona göre strateji belirleyen, krizi fırsata çevirendir. Biz öyle yapmıyoruz. Biz hemen başlıyoruz bağırınmaya. Aa! Bak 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 bak, bizi kıskandılar. Biz ekonomik büyümemizi, gelişimimizi sağlamayalım diye bakın neler neler yapıyorlar. Ya biz kimin umurundayız Allah aşkınıza ya? Kimin umurundayız ya? Hele bugünkü dünyada 500 milyar dolara yakın borcu olan bir ülkenin batmasını hiçbir alacaklı istemez ya. Hiçbir alacaklı istemez. Bakınız 2008 krizi bir komplo, düzenlenmiş, planlanmış bir kriz değildi. Defalarca anlattım, yine anlatayım. 2008 krizi Amerika'nın ekonomik gücünün, ekonomik servetlerinin kendi parasıyla ve kendi üzerinden kazanılan gelirlerle başka ülkeler tarafından ele geçirilmesinin önüne geçmekti. Amerika'daki bütün devasa şirketlerin içinde dev gibi Arap sermayesi, Suudi sermayesi, Katar sermayesi oluşmaya başlamıştı. Çin sermayesi oluşmaya başlamıştı. Çinlilerin Amerika'da dolarları rezerv olarak duruyor. Pek de öyle değildi. Çinliler aslında o paralarıyla Amerikan şirketlerini satın alıyorlardı. Amerika gelen krizi doğru kullandı. Bizim başbakan ne yaptı? Bu kriz bizi teğet geçecek dedi.
Hadi bir defa daha söyleyeceğim. Bunu söylemeliyim. Ben ne dedim 2008'de? Yine vardım, merak etmeyin. Sadece sizler benim varlığımdan habersizdiniz. Ama en azından yine 1500-2000 kişi arasında beni kendi sitemde, internet ya da portalımda, şahsi portalımda beni takip ediyorlardı. Ben diyordum ki Sayın Başbakan, aman ha bırakın kriz bizi teğet geçmesin, kiriş geçsin. Eğer biz bu krizin bizi teğet geçmesi için çaba gösterirsek bu kriz birikir birikir gelecekte bizi çok fena çarpar. Değil mi canlarım? Benim işte o dönemki dostlarımız benim bu konuşmalarımı hatırlayacaklardır. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler 2008 krizini doğru yönetemediler. Doğru algılayamadılar. Seçim kaybetme korkusu vardı. Çünkü 2008'de patlayan kriz bizim 2009 yerel seçim öncesine geldi. Nitekim buna rağmen 2009 seçimlerinde AKP çok büyük kan kaybı yaşadı. Zaten AKP 2009 krizinde o kadar büyük kan kaybı yaşadı ki hemen arkasından Deniz Baykal'ın başına o meş'um olay getirildi. Biliyorsunuz. Canlarım, güzellerim, bunu Deniz Baykal'ı savunmak için falan söylemiyorum ha. Sakın, aman ha, aman. Ama dikensiz gül bahçesi istediğinde hepimiz biliyoruz AKP'nin. Canlarım, artık ortaokul çocukları, hatta belki de ilkokul çocukları bile biliyorlar ki dünyada gelişmiş ülkeler var. Gelişmekte olan ülkeler var. Az gelişmiş ülkeler var. Biz sözüm ona gelişmekte olan ülkeler sınıfındayız. Ama orada kalmakta o kadar kararlıyız ki bir türlü ileriye doğru hamle yapamıyoruz. Şu battı dediğimiz Yunanistan'ın bile kişi başına milli geliri bizim halkımızın kişi başına milli gelirinin neredeyse 3 katı, en az 2,5 katı. Canlarım, gelişmiş ülkeler neden gelişmiş ülkeler? Çünkü gelişmiş ülkeler önce insanlarını geliştirdiler. İnsanlarınızı geliştiremezseniz, insanlarınız tüketim talebini yüksek tutan, akıllı, akılcı, gelecekle ilgili devletinden beklentileri olan ve bu beklentilerini yerine getirmeyen devleti yönetenlerle gerektiğinde kavga etmesini bilen insan demektir. Gelişmiş insan aklını ve vicdanını, yani adalet duygusunu birlikte kullanan insan demektir. Bizim halkımızın vicdanından anladığı şey merhamet, acıma duygusu. Çok vicdanlı, yani çok merhametli.
Dilimde tüy bitti adaletle merhamet yan yana olmaz diye. Adaletle nefret de tabii yan yana olmaz. Ama biz adalet ve nefreti, adalet ve merhameti hercümerç etmişiz. Bir araya koymuşuz. Adaletle nefreti, adaletle merhameti bir araya koyduğunuz andan itibaren artık ondan sonra o adaleti yerine getirmekle görevli olan yargıçlar ve savcılar vicdanlarını, yani hak verme duygularını kullanamazlar. Hak vermek istediklerine haksız bile olsa haklarını verirler sözüm ona, ya da onlara kazandırırlar. Nefret ettiklerine haklı bile olsalar ellerinden haklarını gasp ederler, sevdiklerine verirler. Türkiye bunu yaşıyor. Bereket sayıları giderek azaldı bu tür yargıç ve savcıların. Önümüzdeki dönemde çok daha iyi şeyler, çok daha başarılı şeyler göreceğiz canlarım. Bu noktada emin olabilirsiniz. Neden bu kadar ümitliyim? Söylüyorum, bir kez daha söyleyeyim. Bu sabah da güzel gene şeyler söyleyeyim size. Canım, dünya son dönemlerde belki de ancak orta çağda eşine rastlanabilecek kadar bencil, beceriksiz, başarısız ve hırsız politikacıların etki alanına girdi. Dünyaya bakın, liderleri gözlerinizin önüne geçirin. Lider demeye bin şahit lazım. Evet, sokaktan gelmiş. Eğitim düzeyi de, öğrenim düzeyi çok önemli değil. Bakın burada artık öğrenim düzeyi tabii önemli ama çok önemli değil. Eğitimli vasıf başka bir vasıftır. Çok şey bilebilirsiniz ama yapamazsanız hiçbir işe yaramaz. Dünya şu anda belki bir şeyleri bilen ama bir şeyleri yapamayan insanlarla dolu. Onlar tarafından yönetiliyor. Bencil insanlar, pek de ahlaklı olmayan insanlar tarafından yönetiliyor dünya ülkeleri. İşte önümüzdeki süreçte bu koronavirüs salgınının atlatılmasından sonra tahminim o ki halklar artık, bizim halkımız ister istemez bilmiyorum ama bizim halkımızın da isteyecek çok büyük bir kesimi var. Bilim insanları tarafından yönetilmek isteyecekler. Yani önceliği halkın, insanın gelişimine veren, insanın refahına veren, insanın daha güzel, daha kaliteli bir yaşam sürmesini sağlayacak buluşlara veren ve bunu yaparken de adaletten ayrılmayan, en az eşitsizliği hedefleyen bilim insanları tarafından yönetilmesini talep edecekler. Ve haliyle yakın bir gelecekte muktedir, hırsız, bencil, beceriksiz, başarısız sokak politikacılarının yerini bilim insanları alacak. Evet, bundan 2400 sene kadar önce Platon söylemişti aklımda kaldığı kadarıyla.
Devletleri ya filozoflar yönetecek ya devletleri yönetenler filozof olacak. Buna benzer bir şeydi. Bu tabii ki bir elitizme övgüydü belki de. Ama canlarım be, elitizmle lütfen kavga etmeyelim. Elitizmle kavga etmek yerine elit olmak için mücadele edelim. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk dünyanın gelmiş geçmiş en elit devlet başkanlarından biriydi. Onun o mükemmel giyimi, kuşamı, hayat şartlarına uyumu, hayatı güzelleştirmek istemesi, geliştirmek istemesi, sanata verdiği değer, sanata ve sanatçıya verdiği değer, onun ne kadar elit bir insan olduğunu gösterir. Oysa Mustafa Kemal de sıradan belki de ilk doğduğunda bir memur çocuğu. İnsanlar elit doğmazlar. Ama insanlar sonradan elit ve merit olabilirler. Olmalılar. Elitlerle meritlerle kavga etmemizin bir anlamı yok. Onlar zavallı, cahil, eğitimsiz, fakir fukarayı yukarı çekecek olan kitlelerdir. Esas olan elitlerde vicdan duygusunun gelişmiş olmasıdır. Vicdan, tekrarlıyorum, vicdan. Merhamet ve nefretten söz etmiyorum, vicdan diyorum. Ama bu vicdan kelimeme benim lütfen çok dikkat ediniz. Vicdan, adalette, merhametten ve nefretten çok daha önce gelen bir duygudur. Adaletin ta kendisidir canlarım. İşte yakın gelecekte bu olacak. Daha önce benden mutlaka duymuşsunuzdur. Pek çok dost, kardeş, belki de kimdir, beni eleştirmek için fırsat arayanlar karşı çıkmışlardı. Diyordum ki yakın gelecekte devletlerin bütçelerini algoritmalar yapacaklar. Canlarım, ben para basılmasına karşı bir insan değilim. Bunu herkes biliyor. Peki bu denk bütçeyle para basmak birbirine yani uyum sağlar mı? İkisi birbirinden farklı şeyler canlarım benim. Para basmak bir ailenin bütçesinin dışında harcama yapmaması gerektiğine kendini inandırması ama ayrıca da bana ben bu sene kendime 1000 liralık bütçe yaptım yıllık, bana 1000 lira yeter demesi değildir. 1000 liralık bütçe yapar, harcamalarını 1000 liraya göre düzenler ama o sene 1100 lira, 1200 lira, 1300 lira kazanmayı hedefler. Para basmak böyle bir şeydir, anlatamadım. Hala anlatamıyorum. Diyeceksin ki dede niye anlatamıyorsun? Nerede anlatayım? İşte sizlerle paylaşıyorum zaman zaman. Başka hiçbir yerde anlatamıyorum. Çünkü dünyada hiçbir ekonomi yerinde saymaz. Yerinde saymamalı. Dünya ekonomileri yerinde saysaydı, bugünkü büyüklüğe ulaşamasaydı, dünyada aç sayısı bugünkü 7,5 milyarlık nüfusun 6,5 milyarı olurdu. Evet. Ama dünyada aç sayısı giderek azalıyor. Aç insan yok mu? Afrika'da çok.
Ama giderek azalıyor. Eskisi kadar değil. Bakınız dünya demek ki gelişiyor. Üretimini arttırıyor dünya. Artmayan ne? Artmayan dünyadaki fakir insanların yaşam kalitesi. Niçin? Çünkü gelirleri artmıyor. Çünkü dünya ekonomisi büyüdükçe, dünya ekonomisi kendisini büyüten aynı zamanda para da çoğaldıkça yukarıdaki o çok olan paraya yüksek sadece az bir kitle, yani acayip zengin olan sınıflar ve belki de biraz da işte o zengin olan sınıfların yönetici sınıfları sahip oluyor. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Vicdanlarımızla engelleyeceğiz. En az eşitsizliği sağlayarak mutlak eşitlik olamayacağına artık kendimizi inandıracağız. Mutlak eşitlik dediğimiz andan itibaren işin içine ne yazık ki kıskançlıklar, kavgalar, savaşlar, sınıf savaşları girecektir. Geleceğin dünyasında sınıf savaşı yok canlarım benim. Asla olmayacak. Geleceğin dünyasında ne olacak biliyor musunuz? Bilim insanları, bilim ya da dijitalizm diyeyim isterseniz ona. Evet, dijitalizm siyaseti, siyasetçiyi kontrolü altına alacak. Bakın bizim gibi ülkelerde, az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde siyasetçi denetimi kabul etmiyor. Gelişmiş ülkelerin siyasetçisi denetime açık. Bizlerde denetim yok. Denetim ne demek? Kontrol demek. Kontrol etmeden kimi nasıl denetleyeceksiniz? Türkiye kontrolünü kaybetmiş bir ülke. Siyasetçi beni denetleyemezsin diyor. Muhalefet partisi lideri siyasetçinin iktidardaki siyasetçiye hesap soruyor. Sen bana hesap soramazsın diyor. Halbuki gelecekte ahlaklı, temiz ahlaklı, dürüst siyasetçiler gelecek yönetimlere ve onlar muhalefet partilerine neden benden hesap sormuyorsun diye hesap soracaklar. Çünkü dijital denetim başlayacak. Evet, dijitalizm o kadar gelişecek, o kadar gelişecek ki politikacı hırsızlık yapamayacak. Bakınız ihaleler oluyor Türkiye'de, değil mi? Bizim gibi ülkelerde, pek çoğunda. Hepsinde bizim gibi ülkelerin. İhalelerin kime verildiğinden haberimiz oluyor mu? Sonradan oluyor. Kaç paraya verildiğini biliyor muyuz? Sonradan öğreniyoruz. Köprü ihalesi yapıyor politikacı. İhaleyi alana 20 sene, 25 senede ayrıca geçiş garantisi veriyor, müşteri garantisi veriyor. Neden? Çünkü politikacı denetimsiz. Politikacı kontrol edilemiyor. Politikacı ne kadar çok yüksek para harcarsa, karşı tarafa ne kadar çok yüksek para transfer ederse kendisine de o taraftan belirli aralıklarla belki de peşin olarak herhalde yüklüce para transferi oluyor. Bunu Türkiye için konuşmuyorum.
Bu tarz bütün gelişmeler böyledir. Bunu anlatmaya çalışıyorum sadece. İşte dijital dünya, dijital gelişmeler arttıkça politikacı artık ihaleleri öyle kendi keyfince yapamayacak. Bilimin, bilginin, iletişimin, dijitalizmin kontrolü altına girecek. Girmek istemeyen politikacıyı halklar seçmeyecek. Sokaklar onlarla dolacak, boş gezen boş kalfalar ile. Onun için diyorum size enseyi karartmayın diye. Onun için diyorum bu koronavirüs konusunda panik yapmayın, bekleyin. Eğer panik yaparsanız komplo teorisyenlerin ekmeğine yağ sürersiniz. Beceriksizlikte dip yapmış bir hükümeti tekrar diriltirsiniz. Koronavirüs yüzünden acı çekmiyor Türkiye. Türkiye zaten acı çekiyordu. Koronavirüs Türkiye'nin bu acılarını giderecek. Ha bakın nasıl, lütfen not edin bunları. Bu tespitlerimde, bu öngörülerimde haklı çıktığımı da göreceksiniz. Ve bizim insanımız en azından şimdilik belki en az %70'i 75'i Avrupalılar gibi kaliteli bir hayat sürmeye layık. Türkiye'de eğitim düzeyi bayağı bir gelişti. Öğrenimden söz etmiyorum tekrar yine. Üniversiteler şehirden şehire annelerin babaların çocuklarına para transferini yaptıkları birer bina haline getirildi. Orada profesörler çocuklarımıza, gençlerimize bir şey vermiyor. Çocuklarımız bilgiyi de, beceriyi de dijital dünyadan öğreniyorlar. Onlara kızmayın. Lütfen onlara kızmayın. Tabii ki bizim çektiğimiz acıların, çilelerin semeresini onlar görüyorlar. Tabii görecekler, görmeliler. Kim demişti hatırlamıyorum. Babamdan ileride, oğlumdan geriyim diye, çocuklarımdan geriyim diye. Elbette bırakın. Bizim yaptıklarımız, çektiklerimiz acıların meyvelerini onlar çeksinler. Ama onlar da bizim yaşımıza geldiği zaman bizim bugünkü olduğumuz kadar tutucu olmayacaklar. Onlar değişime daha açık olacaklar. Canlarım benim. Bana lütfen inanın güzellerim. Çok uç bir iddia olacak belki ama ya da şöyle söyleyeyim, temennim olarak da kabul edebilirsiniz. Çok kızacaklar biliyorum. Çok çok kızacaklar kimileri. Bu çok kızacak olanlar da kendilerini demokrat zannedenler. Canlarım benim. Hayır, onlar demokrat falan değiller. Demokrat insan kendisi gibi düşünmeyenlere çok kızmaz. Ben söyleyeyim. Belki de dünya belirli bir süre Birleşmiş Milletler denetiminde, bütün dünya ülkeleri Birleşmiş Milletler denetiminde gerçekten, gerçekten devleti yönetmeyi bilen, gelişime değişime açık, yüce vicdan duygusuna sahip bilim insanlarının denetimine, kontrolüne ve yönetimine bırakılacak. Kasabalı politikacılar, o sokak politikacıları bir ellerinde kutsal kitap, diğer ellerinde bayrak, zavallı, gelişmemiş, cahil halkı kandıran politikacıları kenara koyacak belki de dünya bir süreliğine. Bu nedir bu antidemokratik değil mi? Demokrasi nedir canlarım benim? Demokrasi insanların yarısının cahilliğinden istifade edilerek yarısından çoğunun, ki bizim gibi ülkelerde cahiller biliyorsunuz eğitimlilerden çok daha fazladır. Yani demokrasi bir hırsız, bencil, çıkarcı politikacının halkın cehaletini istismar ederek eğitimli aydın halkı yok etmek istemesi midir? Onlar üzerinde kurduğu baskı mıdır? Hayır, demokrasi o değildir. Demokrasi halkın refahını sağlamaktır. Halkın özgürlüklerini temin etmektir. Halk arasında en az eşitsizliği sağlamak, çoğulculuğu mutlak surette yerleştirmektir. Demokrasi kuvvetler ayrılığı ilkesinden sapmamaktır. Demokrasi tek adam hegemonyasından kurtulmak, yönetimi kitleleri gerçek temsilcilerine teslim etmektir. Yasamadır, yürütmedir, yargıdır. Evet, demokrasi budur. İşte bunu sağlamak için belki de Birleşmiş Milletler bütün ülkelerde değilse bile pek çok ülkede bu kasabalı politikacıların yerine bilim insanlarını oturtabilirler. Olmaz mı? Bekleyelim o zaman. Bekleyelim. Bakarsınız olur. Canlarım benim. Hepinizi gözlerinizden sevgiyle öpüyorum. Saat 13'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.